Herkese selamlar. Golden Trade YouTube kanalına hoş geldiniz. Piyasanın sert iğneleriyle dün buluştuktan sonra kripto para yatırımlarının ne kadar can yakıcı olabileceğini bir kez daha anlamış olduk. Haftalardır spotta yatırım yapmanızı tavsiye etmemin en temel sebebi ise bu hafta beklediğimiz sert iğneler. Önümüzdeki haftanın da çok farklı olacağını düşünmemekle beraber sizler için hem orta hem de kısa vadede takip edebileceğiniz yeni bir analiz videosu hazırladım. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin ve anlamadığınız noktaları yorumlarda belirtin. Yorumlarda sorulan tüm soruları akşam canlı yayında cevaplıyor olacağım. Hazırsanız başlıyorum. İlk bakacağımız grafik Bitcoin'in günlük grafiği. Bitcoin'in günlüğünde takip ettiğimiz bir yükselen trend vardı. Bu trendi hatırlarsınız. İlk kırılımında aşağı doğru short işlemler almış ve gerçekten güzel kazançlar elde etmiştik. Devamında Bitcoin son sert yükselişlerinde de bu trendi sürekli ziyaret etmiş fakat bir türlü üzerine atamamıştı. Buradaki iğnelerden de anlayabileceğimiz üzere buranın iyi bir direnç noktası olduğunu görebiliyoruz. Dün akşam itibariyle Bitcoin trend üstünde ilk kapanışını yaptı. Bu iyi bir haber. Fakat emin olabilmek için söylüyorum. Bitcoin'in kalıcılığının geçerli olması için bugünkü kapanışının da trend üzerinde gelmesi gerekir. Keza günlük kapanışı ortalama olarak neredeyse 10 saat bir süremiz var. Yani önümüzdeki 10 saat boyunca Bitcoin yükselen trendinin üzerinde kalıcılık sergileyebilirse biz bir nebze olsun yükselişle ilgili rahatlayabileceğiz. Şimdi gelelim bir diğer konumuz. Bitcoin 37.700 üzerinde günlük kapanış yapamadığı müddetçe ne yazık ki trend ve direnç arasında sıkışmaya devam edecek. Bu da şu anlama gelir. Önümüzdeki 5-6 gün, buna hafta sonunda dahildir. Altcoin'ler için güzel yeşilliklerin olduğu bir süreç bizleri bekliyor olabilir. Fakat sizlerden minik bir ricam var. Ben bir önceki paylaştığım videonun sonunda da bunu bırakmıştım sizlere mesaj olarak. Bu videoda da videonun başında söylüyorum. Long short işlemlerden vazgeçin. Long short işlemlerden vazgeçin. Tekrar söylüyorum. Long short işlemlerden vazgeçin. Dün altcoin'lerde birçok düşüş iğnesi gördüm. Eğer ki siz dün long short açmak yerine ürünlerinizi canlı yayınlarda anlattığım şekilde veya işte kendi analizlerinizle, kırılımlarıyla beraber spottan toplamış olsaydınız, yani bir haftadır satın alıyor olsaydınız, dünkü iğneler sizin için sadece bir iğne olarak kalacak. Çünkü neden? Bazı ürünler hariç hiçbiri destek altında günlük kapanış yapmadı. Geri dönüş sağladı. Ve burada sadece canı yanan kaldıraççılar oldu. Spot'ta ürünlerinizi taşıyabilirseniz 2024 ve 2025 yıllarında bu size çok büyük getiri sağlayacak. Fakat bunu başaramazsanız üzülerek söylüyorum arkadaşlar, kendi bakiyenize sürekli zarar vermek ve ne yazık ki paranızı kaybetmekten daha öteye geçemeyeceksiniz. Bu kaldıraç işlemlerle uğraşan arkadaşlarım için şu şekilde anlaşılmasın. Ya kaldıraç işlemler çok kötüdür ve bunu yapmayalım. Hayır, böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Anlatmak istediğim durum tam olarak şu. Kaldıraç işlem yapabileceğimiz bir süreçte değiliz. Şu anda en mantıklı hamle spotta altcoin'lerimize sahip çıkmak, onları taşıyabildiğimiz kadar taşımak, uygun fiyatlardan kar realizesi yapmak ve elde ettiğimiz karlarla kaldıraç işlem deneyeceksek bunları yine denemek. Ama bunu anlamak istemeyen bir kesim var ve üzülerek söylüyorum ki paralarını her gün heba ediyorlar, borsalara bağışlıyorlar. Bu arkadaşların bir an önce spot yatırıma dönmelerini rica ediyorum. Şimdi Bitcoin'deki yükselen bu trend yapısını ve aynı zamanda direnç 37.700 direncini anladıysak geçelim bir diğer grafiğimize. Tether dominansı haftalık grafiğindeyiz. Arkadaşlar bu grafik biraz daha komplike bir yapı. Hemen detaylı bir şekilde aktarıyorum. Haftalık bir daralan üçgen formasyonunun aşağı yönlü kırıldığına beraber şahitlik ediyoruz. Bu formasyon aşağı doğru kırıldıktan sonra tabii ki bizim olası hedeflerimiz formasyon esnasında son Trend teması lokasyonları. Buna da baktığımız zaman %6,77, 6,44 ve 5,64'lük oranların şu anda destek görevi görebileceğini anlayabiliyoruz. Detaylı bir şekilde bakarsanız ekranın içerisinde bazı fiyat ibareleri görüyorsunuz. Bu fiyat ibareleri ise tam olarak şu anlamı taşıyor. Buradaki kırılan üçgenimiz henüz retest gerçekleştirmedi. Potansiyel retest durumunun ne olursa olsun göz ardı etmemeliyiz. Olası bir retest geldiğinde Bitcoin'in gelebileceği fiyat aşağı yukarı 31.000 dolarları gösteriyor bu üçgenin retestinde. Yine yukarı seviyelerde 6,77 ve 6,44'leri retest etmek istersek Bitcoin'in olası destek noktaları 34.200 ve 36.000 dolar olarak gözüküyor. Ama diğer taraftan tabii ki sevinebileceğimiz bir durum var. Çünkü son 6,44'lük destek alanının şu anda altındayız. Bu grafik düştükçe Bitcoin yükselecektir. Şu anda haftalık olarak önümüzdeki 2 gün boyunca 6,44'ün altında kalabilirsek bir sonraki hedefimiz 5,64 olacak. %5,64'lük oranı yakalayan Tether dominansı Bitcoin'de bizim tabelada 40.500-42.000 dolarları görebilmemizi sağlayabilir. Tether dominansının yapısına göre haftalık ve uzun vadeli bir analizde Bitcoin'in majör desteğinin 31.000 dolarlarda, yine bu temas noktasına göre değişebilir. Diğer taraftan baktığımız zaman ise yakın süreçte önümüzdeki ilk hedefimizin 40.500-42.000 dolarlarda olduğunu görebiliyoruz. Ne olursa olsun haftalık kapanışı yaptıktan sonra test potansiyelinin olabileceğini unutmayın. Bu da Bitcoin'in 36.000 dolarları önümüzdeki hafta iğne atabileceği ihtimalini göz ardı etmememiz gerektiğini bizlere söylüyor. Dikkatli olalım ve geçelim sıradaki grafiğe. Sıradaki grafiğin Bitcoin dominansı. Bitcoin dominansını uzun süredir birlikte takip ediyoruz. Herkesin anlayabilmesi için bu videoda da yer vermeye çalıştım. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Detayları anlamaya çalışalım. Bitcoin dominansı geçtiğimiz boğa öncesinde 2018 yılları içerisinde yine burada bir kanal yapısı içerisinde takılmıştı. Aşağı ve yukarı sarkmalar olmuş olsa da buradaki kanal yapısını kırdıktan sonra hızlıca kendini %61'lik seviyelere kadar taşımıştı. %61'lik seviyeler şu anda da bizim hedefimiz olarak görülüyor. Çünkü şöyle bir durum var. Burada bir kanal yapımız var. Ve bu kanal yapımız kırıldıktan sonra olası kanal hedefimizi yukarı doğru vermeliyiz. Devamında hemen şurada mor kutunun içinde de görebileceğiniz şekilde bayraklı alanlarda oluşturduğumuz düşen Fibonacci'de Fibo 0.72 seviyesi aşağı yukarı %61 %62 aralığına denk gelmekte. Yani Bitcoin dominansının ulaşması gereken nihai hedeflerden bir tanesi %62'dir. Bu bizim için avantajlıdır. Bitcoin dominansı %62'den, %65'ten, %70'ten düşmeye başlarsa bir saniye, bir saniye, videoyu burada birkaç saniyeliğine bölüyorum. Kripto para borsası karşılaştırma raporu CC Data raporunda hem kaldıraç işlemler hem de spot alışveriş tarafında AA notu alan, yani en yüksek puanı alan Bybit borsasını buradan tebrik ettiğimizi söyleyelim. Hem Golden Trade ailesinin sponsoru hem de sizlere özel kampanyalar yapan bu güzel borsayla çalışmak isterseniz açıklamalar kısmında linkini bulacaksınız. Bu arada minik bir sürpriz. Bybit borsasına referans linkimizle kayıt olan dostlarımızı doğrudan Golden Trade aile grubuna kabul ettiğimizi de özellikle belirtmiş olalım.
Şimdi videoya dönelim. Önümüzdeki altcoin rallisi dediğimiz o süreç 50x'lerin 100x'lerin dolu olduğu, daha çok para kazanabileceğimiz bir süreç anlamına gelir. O yüzden bu grafiğin yükselişte olması bizler için şu anda avantajlıdır, uzun vadede faydalıdır. Bir diğer grafiğimize geçiyorum. Diğer grafiğimiz Ethereum. Bildiğiniz üzere BlackRock şirketi Bitcoin Spot ETF'inden sonra Ethereum için de Spot ETF başvurusunda bulundu. Ethereum'un Spot ETF başvurusuyla beraber dün 2138 dolara kadar yükseldiğini gördük. Ethereum için uzun vadeli tek bir analizim var arkadaşlar. Burada gördüğünüz düşen trend kırılmadığı müddetçe Ethereum boğasından bahsedemeyeceğiz. Ekranda gördüğünüz düşen trendin üzerinde kapanış yapan Ethereum hızlıca boğa yükselişine başlayacaktır. Bu da Ethereum için ortalama olarak 2600 dolarlar gibi görünüyor. 2600-2700 dolar aralıkları. 2600-2700 doların üzerinde günlük veya haftalık kapanış yapan Ethereum boğa yükselişine başlayabilir diyebiliriz. Geçiyorum Ethereum'un yakın görüntüsüne. Yakın görüntüsünü hemen şöyle detaylı bir şekilde aktarayım. Sizlerin de hatırlayabileceği üzere son canlı yayında Ethereum'un destek noktasının 1853-1857 dolar aralığında olduğunu paylaştım. Detaylı bir şekilde analiz yaptığımızda Ethereum'un nokta atışı bir şekilde 1850 küsürlü dolarlardan destek aldığını ve yukarıda 2138 dolar 2023 ATH fiyatına ilerlediğini görebiliyoruz. Bundan sonraki süreç ise tam olarak aslında Bitcoin'le eşdeğer olacaktır bana göre. Bitcoin'de hatırlarsınız sizlere bir trendten bahsetmiştim. Bu trend üzerinde kapanış yapmayı başaran Bitcoin aslında haftalarca bu trende temas ederek takılmıştı. Şu anda Ethereum'dan da benzer potansiyeli bekliyor. Trend üzerine atamadığı müddetçe Ethereum trende takılarak yükselmeye veya buralardan tekrar majör destek noktası olan 2000 dolara gerilemeye mahkum. Dikkatli bir şekilde dinlerseniz bu video sizler için birçok bilgiyi barındırır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bunların dışında video ile ilgili bir sorunuz olursa bunu da yorumlara yazarak bizlerden destek alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.